Alo.
Abi sana güzel bir haberim var. Sonunda Rüya'yı buldum.
Neredeymiş? Kimmiş? Çabuk söyle Faruk.
Abi Rüya zaten hep yanındaymış. Nisan'mış.
Yakup Baba eceliyle ölmedi.
Bu sefer Eşref'i hiç ummadığı yerden vuracağım.
Eşref oğlun olsun isterdin değil mi Hıdır?
Biliyorum bakışı. Sen bir şey yapacaksın.
Senin bir önemin yok artık Eşref. Burası benim şehrim.
Eşref Rüya dizisi çarşamba akşam beklenmedik bir şekilde ekranlara gelmedi. Bu durum haliyle izleyicilerde büyük bir merak uyandırdı. Herkes dizinin neden yayınlanmadığını sorgularken yapım ekibinde bir resmi bir açıklama geldi. Paylaşılan gönderiye göre Eşref Rüya dizisi yeni bölümü geçtiğimiz gün Gürcistan'da yaşanan ve yirmi askerimizin şehit olduğu uçak kazası nedeniyle yayınlanmadı. Bu elim olayın ardından ekip son derece yerinde bir kararla diziyi erteleme kararı aldı. Bizler de bu vesileyle kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailene ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Eşref Rüya dizisi kaldığı yerden önümüzdeki hafta yeni bölümüyle ekranlara geri dönecek.